Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza welcome diyelim. Arapça ne demekti abi?
Ehlen ve sehlen.
Kore welcome.
안녕.
<laughs> Evet, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün yanımızda bizim Türk topraklarında ismi Yusuf olan kardeşimiz var. Ama gerçek ismi kim? Aynen kim arkadaşlar?
Turkish Turkish ismi Yusuf.
Muhammed abi bilenler var. Türk iş isim arkadaşlar Yusuf diyoruz biz.
Yusuf.
Yusuf kardeşim bugün Antep'li oldu gerçekten. Ama şimdi Gaziantep'e gelip de Rif K9 Muhammed abinin macerasını yaşatmadan göndermek istemedim. Şimdi bizim yere çekecektik abi.
Evet abi.
Sonra da Mustafa güzel bir fikir sundu. Burada yapalım. Burada daha profesyonel, daha zevk alacağına inandım.
Tamam abi.
Bir de dilinden ne anlıyorsunuz
Tamamdır.
Aynen.
siz?
Buradan tüm Koreli kardeşlerimize selamlar gönderiyoruz. Hazır mısın? Are you ready?
Ready, ready.
<laughs>
So dress up.
Yalla, yalla.
Evet, şimdi arkadaşlar Yusuf'u giydireceğiz. Oğlum bende de İngilizce var ama yani ucundan böyle mahallemden geçmiş. <laughs>
Two.
Amca.
Bana böyle ucundan değdirdiler arkadaşlar İngilizce. Ama nasıl abi, var değil mi altyapı?
Var tabii abi.
Anlıyorum abi.
Sen altyapısını yap abi, biz üstünü kapatırız orayı.
Evet.
Wow.
Evet, şimdi kıyafetimizi giydiriyoruz.
Ya wow.
Yusuf'u korumamız lazım arkadaşlar. Buradan dişi kesinlikle geçmiyor değil mi abi?
Kesinlikle geçmez abi.
Zaten profesyonel ederiz arkadaşlar.
Sadece baskı hisseder.
Wow.
Bu arada abi sana sürekli bana mesaj geliyor. Muhammed abinin yanına Lucky'yi götür, Lucky'yi götür. Getirdiğimizde mesela ne yapabiliriz? Şimdi ben kafamda canlandıramıyorum. Senin bir testinden geçirelim abi. Gerçekten hiç getirmedik ya bak buraya test amaçlı.
Olur abi. Test amaçlı gelirse ve geçerse aşmış demek ki abi Lucky.
Aynen öyle. Bir Muhammed abiden puan alacağız arkadaşlar. Rita da hamile.
İnşallah.
Muhammed abi hediye etti biliyorsunuz.
Evet. Kimden hamile abi?
Yani abi Carlos'tan herhalde.
Carlos.
<laughs>
<laughs> İnşallah. İnşallah abi.
İnşallah Carlos'tan hamile arkadaşlar.
İnşallah.
Evet, Yusuf hazır bu arada. Yusuf hazırsın.
Are you ready?
Good, good. Yalla.
Vay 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 kardeşim. <laughs> Evet arkadaşlar, kim hazır?
Galiba
Kanka bugün inşallah sana unutamayacağım bir an. Şimdi dediklerimi anlamıyorsun. Abi sen çevir tamam mı?
İnşallah.
<laughs>
And so he say inshallah you will never forget this accident today with Max. So he is waiting for you.
Arkadaşlar Max geldi. Şimdi alana doğru geçiyoruz. Kim? Muhammed abi son bir şeyler demek istiyor mu? Son demek istediklerinizi duyalım arkadaşlar.
Sor abi.
So Kim, he says this maybe will be your last video.
Last video.
Oğlum adamı korkutma lan.
<laughs> So do you wanna say anything for your followers?
Amin, amin.
<laughs> De ki abi kanka sen şu an en güvenli yerdesin.
Abi.
Maceraya hazır mısın diye sorar mısın?
Are you ready for this accident?
Yes.
Ay canım adamsın. Çak.
<laughs> So come on, let's try it.
<laughs> Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
So let me show you what you will do. So you will shake this hand, okay, and loud, loud, loud.
Yes.
Your sound must be loud, okay?
Yes.
So come on.
Arkadaşlar herhalde dedi kendine çok iyi bak, iyi bir insansın. <laughs>
Hayır, elini salla ve bağır dedim. Başka bir şey yapmana gerek yok.
Kardeş korkma, tamam mı?
Kardeş, kardeş.
Tamam, sen benim kardeşimsin, korkma.
Okay, nine.
Bize bir şey yapmaz değil mi? Aziz abi. Bize bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok. Come.
Valla biz adamı iyi yere mi getirdik, kötü yere mi getirdik anlamadım.
Arkadaşlar bu tecrübeyi ben yaşadım. Çok güzel bir şey. Şimdi Muhammed abi gerçekten profesyonel. Bilenler var zaten. Bilmeyenler de inşallah bu videoda tekrardan görmüş olacaklar.
قل له خليه يطلع صوت.
Ben şimdi buraya kıyafet almaya gelmiştim. Ulan dedim burada çekmemiz daha mantıklı olur.
Sen demedin, ben dedim.
Hem Mustafa dedi arkadaşlar. Şimdi bir oraya geçelim. Max'i tanıyalım arkadaşlar.
Abi oğlum şimdi hayata geldiğinde pişman olacak, yemin ederim lan.
Arkadaşlar sen kalk. Kore'den buraya gel abi. Kore'den Gaziantep'e gel. Bizle tanış. Buraya gel, köpek saldır.
Stay. So now you will shake your hand and walk.
Evet şu an Max arkadaşlar. Ananı ananı. Tamam oğlum. Tamam oğlum tamam lan.
Nine, nine.
<laughs> Korkular herhalde.
Oğlum ben bir şey korktum ha. Lan ama bir şey diyeyim mi arkadaşlar? İnsan ürküyor gerçekten. Max ama gerçekten tamamen yazılımı %100 yerli ve milli. Muhammed abi tarafından yazılmış arkadaşlar. Çok keyif alacağınız bir video olacak inşallah.
Here, Max. Loud. Yeah. Like this. Okay, walk, walk, walk. Yeah. Hey, Max, attack. Yeah.
Oo.
<laughs> Abi bıraktır o, korkuyor şu an bence.
تعال تعال
Bırak bırak he.
Bıraktırayım mı abi?
Bence bıraktır abi.
تعال تعال براك. Gel gel براك براك.
Vay canım kardeşim. Bir sorsana kanka, bir sıkıntı var mı?
Nasıl?
Yok sıkıntı yok şimdi.
<laughs> Muhammed abi sorar mısın, bir sıkıntı var mı, korku mu?
Let's. Nine.
Nasıldı?
Let's stay.
Ne demek abi?
Korkuyorum.
Sen İngilizce biliyor musun abi?
<laughs> Biraz biliyor.
<laughs>
You afraid?
Yes.
So you
Ne sordun abi?
Dangerous.
korktun mu dedim, evet diyor.
Bir daha yapalım mı? İstiyor mu?
خلي خلفية.
Do you wanna retry it?
No, no.
<laughs> خلفية خلفية.
No. <laughs>
Okay, so just try one thing from back, okay?
Back attack.
Back?
Back attack.
Ah, no, I can't.
Şeydi abi, unutamayacağım bir heyecandı. Sana zarar gelmeyecek çünkü korkabilir doğal olarak.
ما يخبر لي أنا اقف وراه.
Oğlum korktu lan.
أنا اقف قدامه.
Don't worry.
No, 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 I can't.
<laughs> Ne dedin abi?
Korkma diyorum, telaşlanma diyorum, yok yok yapamam diyor.
He. Harbi mi? Şöyle yapalım. Mustafa yazsın.
Hayır.
Evet.
Evet, evet, evet
Bak be hayır.
<laughs> Evet.
Mustafa, hayır.
Kanka Mustafa.
Max yukarıdan buraya inmiş bir kere ısırmak için mi?
Mustafa. Evet. Bak şimdi bir dakika.
Hayır, öyle şey olamaz.
Bir saniye.
Evet.
Ben şuradan şunu söylemek istiyorum.
Aha.
Adam Kore'den gelmiş.
Aha.
Bunu yaptı. Değil mi?
So how is this biting?
Wow, strong.
Tabii ki de strong.
Ne?
Çok güçlü diyorum.
Tabii.
Wolf, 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 wolf.
<laughs>
You خفت?
Wolf, wolf.
يعني الدكتور ده يقول خطير كلش خطير.
Ha, dangerous. But there isn't any dangerous on you.
No problem.
Okay?
<laughs>
So do you want to retry it?
No, no, no.
No, no.
Yok korktu öyle.
Bence bu giysin abi.
Mustafa. Evet arkadaşlar.
Sen niye giymiyorsun?
Ben yaptım kardeşim, ben onu çok yaptım ya.
Evet evet.
Tamam abi sana bırakıyorum.
No, Mustafa, no.
Kolu morarmaz değil mi?
No.
Biraz morarır.
He, hatıra.
Çık çık bu.
Onu söyleyelim abi.
Evet.
Çıkart bu çıkart.
So there will be stamp on your hand.
Ben onu aç, anahtarı ver. Yine cüzdanımı aç, anahtarı.
Arkadaşlar şimdi kolunda biraz
It's memory from Reef K9, okay?
Oğlum kola geldi mi ki?
Wow.
kola geliyor zaten. Arkadaşlar şimdi hafiften kolda
Wow.
Abi şimdi ben de mi kolum moraracak?
morarma oluyor ama o hatıra arkadaşlar.
Ben de senin gibi kara adamın nasıl koruma?
<laughs>
Abi yok ya vallahi ben yapmayayım ya.
Abi baksana gel.
Hadi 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 yap. Çık çık.
Hadi lan hadi.
Dur bir değişik üstüne indirin inme.
Bismillah, Bismillah.
<laughs>
Mehmet abi.
Arkadaşlar yani
Mehmet abi nasıl bu adam?
ama şöyle bir olay var gerçekten. Şimdi zarar görmediğini biliyorsun ya.
Evet.
Zevk geliyor abi ya.
Yok kendi zarar görmez de ama hey, this is your first trying with dogs? That's why.
Bence bir defa daha deneyelim mi? Bir defa.
He's saying just try one more time.
Bir defa.
One more, no.
Acıyor mu?
From backside. From here.
Oh, no.
Aynen buradan hiç gelmez değil mi?
Your hand is here, the bite will be here.
Ben yardım edeyim.
You will never.
Abi ben yardım.
He?
كله هو يساعد يساعد.
I can't.
Bak bir ben de yapmayayım abi.
Yapacaksın yapacaksın.
Vallahi yapmayayım.
So okay, from backside.
Ağrıyor bak.
Ağrımıyor.
No, no, no.
Ağrıyor değil mi?
Hmm.
Tamam.
No. Adam neyse çıkaralım mı?
Yemin et.
Yemin vallahi yemin.
Yemin ettim.
Çıkarıyor muyuz abi?
Ağrımıyor.
<laughs>
Şu smoke?
Max.
Make.
Max is very famous.
Arkadaşlar şimdi Mustafa'ya yapacağız.
Bana niye bana niye?
Kardeşim şimdi kurban lazım bize, kurban lazım,
Very famous. Not just here.
Sen niye yapmıyorsun kendine?
anladın mı? Ben çok bir sene önce yapmıştım onu.
Bak hele bir defa.
He. Yok lan, bir sene önce yapmıştım.
Bir defa.
Lan yok lan.
Abi.
He.
Vallahi defa.
Hadi canım ya, ciddi misin?
Ciddi mi?
Yes.
Kanka vallahi var ya.
<laughs>
Ya. Arkadaşlar bu arada bu canını acıtmıyor.
Stamp. Stamp from Reef K9.
Acıdı mı? Sorsana bir acıdım abi.
Did you heard?
Acıyor mu?
Yes. Yeah.
Acıyor mu?
Hurt? No, it's okay, it's okay.
Ne yaptın sen ya?
Ne yapayım abi?
Normal ama değil mi? Arkadaşlar
Normal.
Onun canı bile göre biraz nazik.
bu arada acımıyor. Bende de olmuş şurada. Sadece baskıdan dolayı şey oluyor.
Bence Yusuf bir daha Gaziantep'e gelmeyecek.
Morarma diyelim abi.
Stamp, stamp.
Mühürlendi diye.
Bu bizden arkadaşlar kendisine hatıra.
Max, Max.
Max'ten hatıra.
Ben yapmıyorum yok.
Tamam. Hadi Mustafa.
Vallahi yok.
<laughs> Yok oğlum
Hadi Mustafa.
Yok abi yok.
No, no.
bir şey değil mi?
Ben?
Şerefsiz. Hayır hayır.
Sen yap.
Hayır, hayır.
Hayır hayır sen değil sen değil abi, Mustafa yapacak.
Hayır. Mustafa sen yapacaksın.
Yok.
Mustafa hadi hadi.
Mustafa yapacak.
Abi yok ya bak bir yok.
Hayır.
Yemin ederim
Hayır.
Yok.
öyle sırtırım seni.
He?
Max.
Yok tamam abi tamam tamam tamam.
Giydir giydir bunu.
Vallahi tamam tamam.
İyi Max.
<laughs>
Yemin et bak bak bak. Yemin ısırtırım seni öyle.
Tamam. <laughs>
Hadi giy.
Tamam hadi.
Abi bak hele.
Hadi giy. Vallahi ısırtırım seni.
Hadi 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 hadi.
Here nine nine.
Tamam.
Here Max.
Bak çıldırdı çıldırdı çıldırdı. Hadi ya giy ya giyme.
Bak hele abi.
Hadi hadi.
La hadi oğlum hadi, bir şey olmayacak.
Hadi oğlum.
<laughs>
Abi acıyor ya.
Kim?
Yok yok vallahi yok.
Kim gel sana bir hatıra. Stand. Sit down.
Vallahi yok.
Sit down, sit down. Don't worry. Okay.
Vallahi dedim ha.
Vallahi yok.
Here Max.
Vallahi. Vallahi yok.
Evet şimdi kimle güzel bir hatıra fotoğrafı
Max. Hund. Max.
Vallahi yok.
arkadaşlar.
Vallahi yok ya. Hadi.
عزيز عوفه ذاك دقيقة نزله بالقاع عوفه.
Foto.
تمام. Max Hund. Here Max here. Yeah Max. Max
Max, Max.
Dur fotoğrafını çekeceğim abi ver.
Dur ben çekiyorum şu an.
Yeah Max Hund. Yeah here. Max Max Max. Here sit. Stand. Stay.
Bir dakika.
Stay.
Dur abi, geriye geliyorum bir
Biraz daha geriye gel.
Stay.
saniye. Heh.
Ya abi var ya ben nereden geldim buraya ya?
Senin fikrin. Bir dakika kal öyle. Max iyi. Max kommt.
Hadi değil mi? Çok iyi.
Çok arkadaşlar güzel bir fotoğraf çektik.
Max.
Bak bir Muhammed abi.
Şimdi konuyu değiştirme şerefsiz.
Bak hele bak bak abi.
Bak bak bize unutturmaya çalışıyor abi.
Abi bak bel fıtığım var.
Max güzel.
Ani bir hareketle çok pis ağrı.
Max güzel.
Ben doktorum, tedavi ederim.
Bas. No güzel.
No,
No güzel.
Vallahi bel fıtığım abi bak bir bel
<laughs>
Bak bak.
fıtığım ani hareketle
Ya bak, baksana bak.
abartma
ya.
Bak vallahi yok.
abartma, bak bel fıtığım var diyor ya.
Vallahi yok gel. Vallahi yok gel.
<laughs>
Ne?
Gel canım benim.
<laughs> Nereye düştüm ben ya?
Gel canım benim.
Arkadaşlar Yusuf'a yaptırdık. Mustafa yapmam diyor ama yapacaksın kanka.
Bir sene önce geldi geldi şey yapmadı ya.
Ulan
Hiç yapmadı bir senedir.
sen nasıl şey ettin la?
<laughs>
Yok yok.
Dur git. Olsaydı var ya bunu affet öyle yaptığımı bana görseydi var ya.
Kim? Kim?
Benim köpeğim bunu böyle yaptığımı görseydi.
Zeynas'ı bunu ya bir tane ufak köpeği vardı abi.
Zeyne kim abi?
Ne yaparı?
Süs köpeği mi?
Yok yok pitbull.
Gibi gibi.
Sen de mi köpeğin var?
Benim pitbull var.
<laughs> Niye öyle sordun abi sen de var?
Vallahi biliyorum abi. Lucky'den sonra köpek beslemek ne bileyim yani.
Böyle böyle. Böyle. Evet bu arada Mustafa hazırlanıyor arkadaşlar.
Bana gelmiyor.
Gelir gelir.
Bak hele abi vallahi iz bırakacak.
Yo yo. İz bıraksın abi.
Ulan şerefsiz adam Kore'den geldi yaptı. Değil mi kanka?
Yani.
Sorsana değil mi
Evet
Mühür mü oldu o?
kanka?
evet evet.
Ya keşke dil bilsem abi ya.
O da ikide bir elini gösteriyor.
<laughs>
Özür ya. <laughs> Senin yüzünden nerelere düştük var ya. <laughs> Her din daha anasını satayım. <laughs>
Şu bana.
Sen niye kalın kıyafeti giydirmedin abi adama?
Abi yemin ederim en kalını bu.
Harbi mi? Ama arkadan kalın bu.
Vallahi ama Max abi, Max öyle.
Bak be Yusuf. Video.
He.
Okay.
Dur bekle, bekle. Şuna bekle desene bir. O bekle. <laughs> Çünkü şey abi.
Wait, just wait. When he attack you will record.
Ama benim elim açıkta ha.
Arkadaşlar buradan şunu çıkartıyoruz.
Bir şey olmaz.
Bir şey yok. Vallahi bir şey yok ya.
Buranın sınırı abi ya. Gözünü seveyim.
Kanka.
Abi sol olmaz sağ olsun.
Evet gerçekten senin için unutamayacağım bir heyecan oldu.
Olmaz öyle.
Ben anlamıyorum arkadaşlar ama ben kalben onunla anlaşıyorum şu an.
Kolum abi.
Güzel bir hatıra oldu.
Max güzel. Max güzel.
Max güzel ama bu no güzel arkadaşlar.
No güzel. Yok güzel.
Yani Muhammed abi de güzel ama ısırma.
قصيري ده بعد يجي العتاب هذا.
<laughs> Şimdi Mustafa'ya yaptırıyoruz arkadaşlar.
Mustafa, Mustafa.
Şöyle göstereyim.
İki tane var ha.
Evet bu arada o morarması arkadaşlar gayet normal bu arada. Hani derisi zarar görmüyor. Sadece yüksek bir baskı oluyor. Benim de koluma aynısı olmuştu. Şimdi Mustafa'ya da yapıyoruz. Profesyonel bir eğitim arkadaşlar. Sadece burada Yusuf'a güzel bir hatıra bırakmak istedik. İnşallah böyle gezdikçe, bu videoları izledikçe hatıra olarak görecek. Birkaç gündür yanımızda misafir.
شباب لا تقصرون وياه.
Çok da mutlu. Şimdi sıra Mustafa'yı mutlu etmekte. Mustafa ne oldu lan?
Şimdi geldi ha.
Uzadı bu iş böyle.
Yo yo şimdi böyle değil. Dur, dur bir kolum kıyafetim şey oldu.
Yok yok.
Ne oldu?
Kıyafet açıldı neyse.
Katlandı mı?
He, kıyafet katlandı.
Ya Allah aşkına yeter bu kadar.
Oğlum kaç dakika oldu ya?
Öyle olmaz, böyle oldu, şöyle oldu.
Abi şu an ama daha dışa giydirdi ha. Az önce işteydi, ağrımazdı.
Yok yok, rahat ol rahat ol.
لا دكتور كان طالع من هاي ودخلته جوا بيده.
Ne diyor abi? Çek çek Yusuf, dalma.
Şimdi doğru. <laughs> Ulan hala can derdinde değilsin. TikTok derdindesin lan.
Abi bak hele o kolum bak, senin köpekler hasar aldı ya, sol kolum.
He.
Orayı yapmayalım. Yine o aynısı.
Tamam, sağ yapabiliriz değil mi abi?
Sağ yapalım abi.
Fark etmez. O Max karar veriyor abi.
Next karar veriyormuş. O ana
Abi Max'e sağ de abi ona ya.
Abi istersen bacaktan ısırtalım.
Yok. Abi şey değil mi? Allah muhafaza.
Var mı bacaklı?
Yo.
Sade.
İstisna bir durum.
He.
Abi et koparır ama.
Tamam.
Şimdi Muhammed abi istisna olma ihtimali var mı? Mesela kıyafetin olmadığı yere saldırma ihtimali.
Bizim eğitimlerde olmaz abi.
Değil mi? Benim köpek de yapmıyor ha maşallah.
O nasıl iş abi ya?
%100 garanti abi
Evet.
Bak hele kolu kontrol edelim.
bizim eğitim.
Isınma garantili. <laughs>
Yani bildiği yeri ısırma. Abi
Evet.
Kolu kontrol et.
zaten gayri hayati organları.
Vallahi.
Aslında biz bu eğitimlerle abi köpek sadece agresif olursa boynuna da saldırabilir, kafasına da saldırabilir.
Vallahi ağzını ya abi.
Biz köpekleri kötü adamı etkisiz hale getirmek için gayri hayati organlarına
Aynen öyle.
Dur bekle.
saldırtıyor. Ya kolmuş ya bacakmış abi, bu kadar.
Evet şimdi arkadaşlar sıra Mustafa'da. Bakalım Max Mustafa'nın içinden geçecek.
Meksiye.
Nasıl bir etki bırakacak Mustafa'da hep beraber göreceğiz. Max şu an arkadaşlar 7 yaşında değil mi abi?
7 yaşında.
Maşallah 7 yaşında, inşallah bir 7 yaşına kadar daha yaşar. 14-15 yaşına kadar gider abi Allah'ın izniyle. Diyelim Mustafa hazır mısın?
Yavaş yavaş yavaş.
Vallahi ben kafa durdu abi.
Sesini çıkar. Ses çıkar.
<laughs>
Hadi ses çıkart.
Max Allah için bana gelme.
Hadi ses çıkart ya.
Allah için.
Tamam bağır bağır.
Abi yapmayalım.
Hadi bağır.
Vallahi yapmayalım.
Gönderiyorum.
Max yapma.
Hadi. Bye.
Lan lan yanıyor. Aa, aa, aa yeter tamam.
Nasıl?
Aa, ete geldi tamam.
Nasıl oldu, nasıl oldu anlat.
Çok pis yanıyor şu an.
Hadi şu an bu anın zevkini çıkart hadi.
Aa, çüş vay.
Zevkini çıkart.
Aa.
Bir daha mı geleceğim dünyaya?
<laughs> Gelmeyeceğim.
<laughs>
Lan, lan. Tamam bıraksın.
Bırak.
Abi bıraksın tamam. <laughs> Yemin ederim abi o vallahi gitti.
Oha oğlum oha. Arkadaşlar.
Yemek.
Abi geliyor.
Yok gel.
Bu arada Aziz var ya çok mutlu abi. Niye böyle?
Ha?
<laughs> Isırdı mı? Oho hiçbir şey olmamış.
Bak gel.
Gerçek.
Vallahi.
Vallahi bir şey yok bak.
He hiçbir şey yok abi.
Bak bir şey yok.
Ha.
Ne bak bu eski.
Yapma ya.
Stamp, stamp.
Sen bu ne?
Bak. Bak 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 arkadaşlar adamın bak gördünüz mü? Arkadaşlar gerçekten de <laughs>
Öyle öyle diyor.
İnşallah bu heyecanla Türkçeyi söker mi söker. Belli olmaz değil mi?
Şeker abi. Öğrendi zaten ya. You can speak Turkish, right?
He Türk.
No Turkish.
Biliyor biliyor.
Kelime Arabi.
Arapçayı öğrenmiş abi.
He. <laughs> Lan kaç gündür Kürtçe konuşuyordu şey
Kelime Arabi.
انت وين ساكن؟
Türkçe.
Second, في كوريا.
جنوبية؟
جنوبية.
South Korea. Hı.
Arabistan'a gitmiş ama.
Bir sorsun ne diyorsunuz abi konuşun da ben alt yazı ekleyeyim buraya.
Ya nerede oturuyorsun sordum da Güney Kore'de oturuyormuş.
<laughs> He Güney Kore aynen öyle abi.
Hı.
Bir sorsana Squid Game'i biliyor mu? Bir film çıktı ya öyle.
Do you know that film Squid Game?
Squid Game, yeah, Netflix.
Değil mi?
Netflix.
Won para money.
Money, money.
Evet.
One one. <laughs>
<laughs> Bu arada bu Korece abi seni seviyorum demek.
Ah,
Bu mu abi?
Aynen. Bizde mesela money money.
Money.
O da sevmek abi aslında.
He bir de doğru.
Bir de beni sev.
<laughs> Bak iş adamı ya nereye çekti konuyu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar vallahi güzel oldu. Yusuf abi senin çiftliği kısaca bir gezdirebilir miyiz?
Olur abi, Aziz'le gezdirelim.
Tamam Aziz Bey'le arkadaşlar biz gezeceğiz. Aziz de bugün çok mutlu arkadaşlar çünkü kendini ısıttırmadı.
Aynen.
Misafirleri ısıttırdı. Keyfi yerinde o yüzden. Şimdi Yusuf gezmek neydi abi? Ne?
Hey, visiting. So you will visit the kennel here. You will see the dogs inside the kennels. Okay.
Okay, okay.
Okay.
Evet arkadaşlar şimdi geziyoruz.
Did you love Max?
Mexico Mexico
<laughs> Evet şimdi kanka geziyoruz burayı.
Max.
Aziz Bey rehberlik yap bize bugün ya.
KNVB Hollanda.
Holland, Netherlands.
Evet, Hollanda KNVB. Training dog Hollanda.
Hollanda kuçu kuçu. Evet arkadaşlar şimdi <laughs> ya Aziz var ya Kürtçe, Arapça, İngilizce hepsini karıştırdı arkadaşlar.
Evet. Konuşuyor Arapça.
<laughs>
Kurmayın ne?
Come, come.
Vay vay vay, selam aleyküm, selam aleyküm kardeşler, selam aleyküm.
Gel gel.
Evet arkadaşlar bunlar bizim, bu Lucky'nin aynısı arkadaşlar.
Lucky'nin aynısı.
Bizim Lucky'nin annesi mi?
Yok.
Anne değil değil mi Lucky'nin?
Bu Kali.
Kali.
Hollanda, Hollanda. Hollanda geldi.
He, bu ne böyle elini yapıyor? Ver elini.
Oh, yap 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 yap.
Ana. Kanka adamsın.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
<laughs> Isırmaz değil mi?
Yok bu sefer.
Vay canım, vay canım, vay canım. Arkadaşlar. Tehlikeli mi? Söyle abi. Arkadaşlar bu erkek ama fena bir erkek. Yaklaştırmayacağım. Bu arada arkadaşlar bu bayağı bir öfkeli. Bu manitası mı sevgili? Oo baksana şuna. Bu dışarıda mı saldırır mı? He. Arkadaşlar bu arada sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama gel kanka gel gel gel. Kardeşim benim. Şimdi bunlar yani biliyorsunuz arkadaşlar burada köpekler maşallah hepsi zımba gibi.
Cute.
Aa golden.
Golden bu.
Bunlar arkadaş mı?
Evet arkadaşlar.
Arkadaş evet. Kankalar arkadaşlar. Lucky'nin annesi hangisi? He bu Riff. Bu arkadaşlar bu çiftliğin kurulmasındaki önemli faktörlerden birisi. Riff K9 ismi bu köpekten geliyor.
Rif.
Bu ne abi?
Oğlum her şey Lucky'ye nasıl benziyor ya?
Kardeş Spider. Spider Spider
Spider. Bu psikopat olan.
Kardeş, kardeş.
Yok yok bu psikopat. Crazy.
Crazy.
Crazy dog.
Yeah.
Evet.
Dutch Shepherd.
Hollanda. Bu gel gel.
Aa deliye bak, deliye deliye.
Abi. Hani? <laughs> Arkadaşlar.
Aa çıktı.
Rita bu.
Rita mı? He Rita. Benim köpeğin adını buradan almıştım.
Demek bu Rita'ların hepsi böyleymiş ha.
Aynen he.
Gel.
Rita'ların hepsi böyle.
Aferin, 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 aferin.
Oo.
Kanka bu kaçırmaz değil mi?
Niye böyle dönüyor abi?
Abi.
Yok yok.
Niye dönüyor böyle abi, heyecandan mı?
Evet. Yok şey karakter bu hızlı.
Rita isimdeki köpeklerin hepsi böyle. Bende de Rita var. Enerji seviyesi üst sınıflarda.
Rif bu Anarita.
Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar burada da birkaç tane daha var. Bak psikopata bak, psikopata bak. Bu kim abi?
İsmi? Şu ismi?
Gaga.
Gaga, Gaga.
Gaga.
How are you my brother? Oğlum bak.
Say nasılsın?
Kanka nasılsın?
Nasılsın? <laughs>
Bak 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 arkadaşlar, vallahi bir şey değil mi? Bu sıkıntı abi.
Of ya hepsi.
Aa, bak bak bak. Bu da daha çift arkadaşlar. Ama bütün özellikleri hemen hemen benziyor. Değil mi? Hemen hemen bütün özellikleri benziyor. Bunlar da muhtemelen kendiler kırmış arkadaşlar.
Hepsi köpek.
Evet, köpekler bunları parçalıyor. Bunların burada arkadaşlar emin olun o kadar koleksiyonel takımları var ki.
Vay vay vay.
Abi altan çıkar mı? Abi niye böyle?
Gel.
Maxi yavrusu. Arkadaşlar bu manyak, bu her yerden çıkabilir. Kanka yok yok, rahat ol. Hadi görüşürüz. Ulan manyak lan. Evet arkadaşlar yine güzel bir video oldu. Bence güzel
Evet abi.
Güzel.
bir hatıra oldu gerçekten. Bura heyecan verici.
Tamam.
Hazır.
İnşallah bu geçer, geçer zaten ya. Kaç güne geçiyor?
Geçer abi.
Geçer abi.
2-3.
2-3 gün sonra bir şey değil. Bu zaten şey değil, deriye zarar vermiyor. O baskıdan dolayı bir morarma oluyor.
Orada bir kan sıkışması olduğundan dolayı.
Aynen öyle arkadaşlar. Muhammed abi bu arada diş doktoru arkadaşlar. Değil mi abi?
Aynen öyle abi.
İnşallah. Lucky'nin dişleri kırıldı. Ben sebebini buldum abi.
Evet abi.
Ben şimdi sert top var ya bende. Atıyorum abi. Duvardan sektiğinde sert dönünce kendi lak diye ısırıyor.
Kırar. Kırar.
Ben çözdüm abi olayı.
Helal olsun abi.
Vallahi çözdüm abi. Çünkü her gün düşündüm bu köpeğin dişi nasıl kırıldı diye. Çıkmaz ama artık.
Daimi diş.
İmplant yaptırabilir miyiz sende?
Yaptırırız abi.
Harbi var mı öyle bir şey?
Gerçekten mi?
Anne dişi kadar sağlam oluyor mu?
Tabii ki tabii insanlardaki gibi.
Aa, vallahi tamam. <laughs>
Tamam.
<laughs> O anlamıyordu.
Anlıyor arkadaşlar kankamız yani.
Ya ama tabii abi onlar için ciddi bir ekipman falan lazım. Her yerde yapılmaz yani.
Evet. Neyse böyle idare edelim şimdilik abi. Hayatını etki etmez değil mi olumsuz yönde?
İdare eder. Yok yok yok.
Aynen öyle, bir sürü dişi var. Allah onlara yedek liste vermiş arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Evet vallahi çok güzel videoydu. Abi sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Yusuf, thank you.
Teşekkür ederim.
Thank you my brother.
Teşekkür ederim.
아, kardeş, kardeş.
Öyle miydi abi?
Kardeş kardeş, aynen.
Evet. Bugün hepimiz bak ne kadar güzel değil mi?
Aynen.
Arap, Türk, Kore.
Kore.
Aynen abi.
Ama kardeş.
Aynen.
Evet arkadaşlar gerçekten Kürt, Türk, Arap bütün insanlar
Kardeş.
İnsan olsun abi.
insan olsun yeterli bizim için. Bak şu an hiç böyle ırkımızı, kimliğimizi sorgulamadan buradayız ve kardeşlik içinde yaşıyoruz.
Gayet de eğlendik yani.
Aynen öyle. Çok da güzel oldu. İnşallah bütün dünyada böyle kardeşlik, dostluk, beraberlik olur diyelim.
Amin.
Buradan Kore'ye, Irak'a, değil mi? Senin memleketin abi. <laughs> Irak'a, Kore'ye selamlarımızı iletiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bu arada kanka YouTube kanal name.
Ah, my name is chomad, chomad.
Anlamadınız biliyorum.
Ben de anlamadım.
<laughs>
<laughs>
Ben aynen.
Yazarız yazarız abi ya.
Söylesene abi. Şimdi güldük ya yanlış anlamasın.
So we will write your channel name on video, okay?
Okay, here.
Aynen. Ben videonun linkini arkadaşlar kanalının linkini açıklamaya bırakacağım.
Evet.
Oradan bulursunuz. Ben de arayıp bulamazdım yoksa.
<laughs> Aynen abi.
Evet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Güle güle.